Güvende olduğumuz, sorgulamadan kabul ettiğimiz bir dünya hayal edin. Bildiklerimizin kesin, kurallar net ve dışına çıkmak tehlikeli. Bu konfor alanıdır. Hem bireysel hem de toplumsal. Peki ya bir gün tüm bildiklerinizin yanlış olabileceğini fark ederseniz? 16. yüzyıl Avrupa'sında Katolik Kilisesi'nin gücü sarsılmazdı. İnsanlar günahlarının affedilmesi için para ödüyordu. Cennetin bile bir fiyatı vardı. Tanrı'nın sözü sadece Latince olarak okunuyordu ve halk kendi inancını anlamaktan bile yoksundu. Çünkü sorgulamak bilinen düzenin dışına çıkmaktı. Ama bir adam, Martin Luther, bu düzenin yanlış olduğunu fark etti. Bildiği her şeyi, inandığı her otoriteyi sorguladı ve en sonunda eline bir çekiç alıp Wittenberg Kilisesi'nin kapısına 95 tezini çaktı. Bu sadece bir dini reform değil, bir zihinsel uyanıştı. Martin Luther 1483 yılında Almanya'da doğduğunda Avrupa karanlık bir çağdan çıkmaya çalışıyordu. Rönesans başlamıştı. Sanat ve bilim ilerliyordu. Ama kilisenin baskısı hala her yerde hissediliyordu. İnanç kilisenin tekelindeydi. Kutsal kitap sadece Latinceydi ve sıradan halkın onu anlamasına izin yoktu. Papalık mutlak otoriteydi. Papa'nın sözü Tanrı'nın sözü kabul ediliyordu. Endüljanslar satılıyordu. Yani insanlar para karşılığında günahlarının affedileceğine inandırılıyordu. Bu sistem insanların düşünmeden kabul ettiği bir konfor alanıydı. Gerçek olup olmadığı sorgulanmıyordu. Çünkü bunu sorgulamak tehlikeliydi. Ancak Luther konfor alanından çıkmayı göze aldı ve işte o meşhur 95 tezini yazdı. 31 Ekim 1517'de Martin Luther, Wittenberg Kilisesi'nin kapısına 95 maddelik bir eleştiri listesi çaktı. İşte onlardan bazıları. Tanrı'nın affı parayla satılamaz. Martin Luther burada şunu anlatmak istiyordu. Kilise, insanları parayla cennete gidebileceklerine inandırıyordu. Luther ise sadece Tanrı'ya olan inancın kurtuluş getirebileceğini savundu. Diğer bir madde, eğer Papa gerçekten merhametli olsaydı af belgelerini bedava verirdi. İşte bu maddeyle de kilisenin samimiyetini sorguluyordu Martin Luther ve halkın gözünü açtı. Başka bir maddede ise şöyle diyordu. Papalık servet içinde yüzerken halkın fakirlik içinde yaşaması ne büyük bir adaletsizliktir. Buradaysa Papa ve din adamları büyük saraylarda yaşarken halk aç ve sefildi. Luther bu çelişkiye dikkat çekiyordu. Martin Luther insanlara Tanrı'ya ait olduğu söylenerek gerçek olduğuna inandırılmış birçok bilgiyi yazdığı 95 maddelik tezinde bu tarz eleştirilerle sorguluyordu. Yazmış olduğu 95 maddelik tez çok büyük yankı yaptı. Bu tezler halkın arasında hızla yayıldı. Çünkü Luther insanların sorgulamaya cesaret edemediği şeyleri söylüyordu. Konfor alanını terk etmişti ve diğer insanları da aynısını yapmaya çağırıyordu.
Luther'in fikirleri hızla yayıldı. Matbaanın icadı sayesinde tezleri binlerce insan tarafından okundu. Ancak bu fikirlerin yayılması kilise için büyük bir tehdit anlamına geliyordu. 1521'de kilise onu aforoz etti. Worms Meclisi'nde fikirlerinden vazgeçmesi için baskı yapıldı. Ama o, "Burada duruyorum, başka türlü yapamam" diyerek geri adım atmadı. Almanya'da destekçileri çoğaldı. Protestanlık doğdu ve Avrupa'da yeni bir dini hareket başladı. Luther sadece dini bir reform yapmadı. Otoriteyi sorgulamayı, düşünceleri özgür bırakmayı ve bireyin kendi yolunu seçmesini savundu. Peki ya bugün Luther'in mücadelesi sadece 16. yüzyıl Avrupa'sı için mi geçerliydi? Yoksa bugün de kendi düşüncelerimizi ve bildiklerimizi sorgulama cesaretine sahip olmalı mıyız? Sosyal medya ve bilgi çağında biz de bazı otoritelerin sunduğu bilgileri sorgusuz kabul ediyor muyuz? Gerçekten doğru bildiğimiz şeyleri kendimiz mi seçtik, yoksa bize verilenlerle mi yetiniyoruz? Tıpkı Orta Çağ insanlarının kiliseye bağımlı olduğu gibi biz de toplumun çizdiği sınırlar içinde mi yaşıyoruz? Luther, Tanrı'nın affı parayla satılamaz diyerek insanların konfor alanından çıkmasını sağladı. Peki biz bildiklerimizi sorgulamaya cesaret edebilir miyiz? Martin Luther sadece bir din adamı değil, bir düşünce devrimcisiydi. O, kendi bildiklerini, toplumun sunduğu otoriteyi ve mutlak doğru kabul edilenleri sorguladı ve bunu yaptığı için bedel ödedi. Ama tarih, konfor alanından çıkmayı göze alanları hatırlar. Bugün internet çağında bilgiye her zamankinden daha fazla ulaşabiliyoruz ama gerçekten sorguluyor muyuz? Martin Luther kendi sorgulamasını yaptı ve bir çekiçle kilisenin kapısını çaldı. Bizim de kendi sorgulamamızı yapıp zihnimizdeki kapıları kırmamız gerekiyor. Tarih sorgulamayanları değil, sorgulayanları hatırlar. Luther'in 95 tezi bir çağın kapanıp bir çağın başlamasını sağladı. Belki de bugün hayatımızı değiştirmek ve konfor alanımızı terk etmek adına kendi 95 tezlerimizi yazmanın zamanı gelmiştir.